Böbreğinizi verdiniz.
Evet. Ve her şey yolunda gitti zannettik. Ameliyat oldu, böbrek takıldı. Eve geldik, neşelendik tekrar. Maalesef kurtaramadılar. Zehra'yı kaybettik, eve geldik. <laughs> Hiçbir şey artık eskisi gibi olmadı. Beni suçladılar galiba. Sonra kızımı babaanneye götürüyordu Büşra'yı. Neye uğradığımı şaşırdım, hiç beklemiyordum.
Konuşmaya çalıştınız mı yani?
Evet, kızım evine dön, seni özledim dediğimde gelmek istemediğini söyledi bana.
Sizi suçladığı için. Kardeşinin ölümünden dolayı mı sizi suçluyordu yoksa onu tercih etmediğiniz için mi? Sizce neydi?
Ayşegül Hanım, kızım benden uzaklaşıyordu zaten, bunu hissettiriyordu. Bir gün odasına girdim temizlemek için. Günlüğünü buldum.
Bakabilir miyim izin verirseniz?
Benim için neler yazmış.
Hayat hiç adil değil. Galiba ben öleceğim. Annem sadece küçük kardeşimle ilgileniyor. Çocuk kendini dışlanmış hissetmiş yani yalnız hissetmiş. Evet. Sonra mı konuşmaya karar verdiniz Büşra'yla?
Dediğim gibi babaannesinde kalıyordu, kızımı almaya gittim. <laughs> Gelmek istemediğini söyledi. Eşim de boşanma davası açmış. Herkes beni suçladı. Herkes benden uzaklaştı. Ayşegül Hanım, bana yardım edin. Kızımı 8 yıldır görmüyorum.
Ben de bir anneyim. Allah bağışlasın. Benim de 2 tane evladım var. Çok zor. Gerçekten çok zor. Yani verdiğiniz karar çok zor. Dediğim gibi şunun hangisini kessen acımaz yani. İlla ki acır.
Bu 8 yıl zarfında hiç konuşmadı sizinle, öyle mi?
Yani telefonlaşmıyor değildik ama
Peki ne yaptığından haberiniz var mıydı? Yani ne yaptığından, ne ettiğinden, nasıl yaşıyor, ne yaptı, okudu mu, çalıştı mı, evlendi mi? Hiç bir...
evlendi.
Ha.
Evlendi ama düğün de yapmadı. Damadımı bir kere gördüm zaten o 4 yıl içerisinde. Benim ona ihtiyacım var, onun da bana olduğunu düşünüyorum.
%100 ya, olmaz olur mu? Annedir. Hakikaten bu travmadan sonra yani ikinizin de profesyonel bir destek alması gerekirmiş bence. Hiç kolay değil yaşadığınız şey, çok ağır.
Kızıma beni bir an önce kavuşturur musunuz? Onu çok özlüyorum.
Ben bunun sözünü vermeyeyim şimdi. Yani hani Büşra'ya ulaşacağız. Ama Büşra gelir mi, gelmez mi? Gerçekten bunun sözünü veremeyeceğim şimdi size ama inanın elimden geleni yapacağım. Ben şimdi gideceğim. Onu arayacağım. Sizinle buluşturmaya çalışacağım. Elimden geleni yapacağım gerçekten. Haydi bakalım.